Çin Komünist Yönetimi Müslüman Uygur Türklerine yaptığı dini baskı ve cami yıkım çalışmalarının içindeki Hui Müslümanlarının yaşadığı bazı bölgelerde son zamanlarda yoğun bir şekilde devam ettiriyor. Bu kapsamda Müslümanlara ait lokanta tabelası ve market ürünlerinde bulunan helal etiketi veya İslami yazıları yasaklarken İslam tarzı yapıları da yıkıp yok ediyor. Merkezi İtalya'da bulunan Bitter Winter haber sitesinde 22 Temmuz'da yer alan bilgiye göre Çin rejiminin Yunan eyaletine bağlı Şadiyan şehrinde bulunan ve Hui'lerin Mekkesi olarak da bilinen yapımı 1680 1984 yılında tamamlanmış tarihi Ulu Cami'yi yıkmaya ve Çin görünümüne dönüştürmeye başladık. Bilgilere göre belirgin İslami motiflere sahip tarihi caminin kubbe ve minareleri Çin stiline dönüştürülmeye çalışılırken camiyi çevreleyen demirden duvar örüldüğü bildirildi. ABD temsilcileri Jennifer Waxton ve Carlos Gemines'in Doğu Türkistan'da Uygur zorla çalıştırma kullanımıyla mücadele etmeyi ve küresel tedarik zincirlerini korumaya amaçlayan iki partili Uygur zorla çalışma ifşa yasasını tanıtmak için işbirliği yaptığı açıklandı. Yasa şeffaflığı ve hesap verebilirliği vurgulayarak halka açık şirketleri ürünlerinin Doğu Türkistan'daki zorunlu iş gücü uygulamalarına sahip olabileceği potansiyel bağları kapsamlı bir şekilde gözden geçirmeye ve açıklamaya zorluyor. Cezayir Cumhurbaşkanı Abdülmecit Tebbun 17-21 Temmuz tarihlerinde Çin'e gerçekleştirdiği ziyarette siyasi ve güvenlik alanında işbirliğini derinleştirip ekonomik ilişkileri geliştirirken Cezayir'in BRICS üyeliğine giden yolu açarak iki ülke arasındaki ilişkilerin geleceğini de netleştirmiş oldu. Cumhurbaşkanı Tebbun göreve geldiği 2019'dan bu yana ilk defa gerçekleştirdiği Pekin ziyareti kapsamında Çinli mevkidaşı Xi Jinping ile 19 anlaşma ve mutabakat zaptına imza attı. İki ülke iş adamlarının katıldığı forumda da 12 anlaşma im ABD'nin Ulusal İstihbarat Müdürlüğü tarafından yayınlanan ve gizli değildir ibaresi bulunan bir raporda Çin'in Rusya'ya Ukrayna savaşı için askeri teknoloji desteğinde bulunduğu ve Rusya'nın Batı yaptırımlarından kaçınmasına yardımcı olduğu iddia edildi. Reuters'ın haberinde raporun ABD Temsilciler Meclisi İstihbarat Komitesi tarafından açığa çıkarıldığı belirtildi. Raporda gümrük kayıtları Çin Halk Cumhuriyeti devletine ait savunma şirketlerinin yaptırım uygulanan Rus hükümetine ait savunma şirketlerine navigasyon ekipmanı, sinyal bozma teknolojisi ve savaş uçağı parçası gönderdiğini göstermektedir ifadeleri yer aldı. Moskova'dan haberine göre G7 ülkelerinin Ukrayna-Rusya savaşı nedeniyle Rusya uyguladığı yaptırımlarla uyumlu olarak Japonya araç ihracatı yasağının kapsamını yeni ve ikinci el benzinli ve mazotlu motor silindir kapasitesi 1900 cm küpe kadar olan araçlarla elektrikli ve hibrit araçları kapsayacak şekilde genişletti. Japonya Ekonomik Ticaret ve Endüstri Bakanı konuya ilişkin açıklamasında uluslararası toplumla işbirliği içinde yaptırımları kararlılıkla uygulayacaklarını açıkladı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukrayna krizinin çözümü için müzakerelerin yürütülmesi gerektiğini belirterek, çatışma ABD ve NATO'nun Rusya'nın güvenliğine yönelik tehditler yaratmasına dayanıyor ve Rusya dahil herkes için eşit güvenlik konularında müzakereyi reddediyorlar. Ukrayna rejimi de müzakere yapmayı reddediyor." dedi.